Elinizde hala kağıtla, Excel'le öğretmen programları mı tutuyorsunuz? Artık her şeyin dijital olduğu bir dönemde kurum yönetiminizi kolaylaştırmanın bence zamanı geldi. Yeni nesil kurum yönetim sistemi ile tanıştırayım sizi. Burada her şey tek panel üzerinden yürüyor. Öğretmenlerin ders programlarını oluşturuyorsunuz. Başlangıç ve bitiş saatlerini belirliyorsunuz. Sınıflarınızı oluşturuyorsunuz. Sınıf doluluk oranlarınızı görüyorsunuz. Öğrencileri sınıflara yerleştiriyorsunuz. Değiştirmek isteyen öğrenci varsa çok rahat bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Ödemeleri sistem üzerinden yönetebiliyorsunuz. Kredi kartı altyapısını da kuruyorum. Artık hangi öğretmen hangi sınıfta hangi saatte derste sorusu tarihe karışıyor. Piyasada bu işi yapan birçok uygulama var ama çoğu hala eski sistemlerle çalışıyor ve yetersiz kalıyor. Ben de tam bu sebeple eğitim kurumlarını gerçek ihtiyaçlarına göre güncel ve özel bir yazılım geliştirdim. Bu sistemde iş yükünüzü ciddi oranda azaltıyorum. Her şey otomatik, her şey anında güncel hale geliyor. Kurum yöneticileri tüm ders akışlarını izlerken öğretmenler kendi programlarını cep telefonları üzerinden de görüntüleyebiliyor. Hem mobilde hem de webde hızlı, sade ve güvenilir bir şekilde çalışıyor. Elinizde defterle dolaşmak yok artık. Çünkü tüm sistem artık elinizin altında. Eğitim kurumları için dijital dönüşüm zamanı. Planlayın, yönetin, büyütün.